Selamlar, hoş geldiniz sevgili dostlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Her şey yolunda gidiyor mu? Aklınızdaki kişi ve sizin için bir bakım yapıyorum. 14 Şubat'a özel olsun. Bugünden atalım. Hadi bakalım aklınızdaki kişi için açılım bekleyenler. Artı kimse olmadan da dinleyebilirsiniz. Aklımda bir kişi yok. Bakalım bana bir kişi gelecek mi? Ufukta aşk gözüküyor mu diyorsanız bakacağız şimdi. Şunları alayım da bakalım ne geliyor aşk hayatınıza. Başka var. Şu keseme bir bakayım. Şunları kullanacağım. Hı, tamam. Peki. Şimdi bir tane mesaj alıyorum. İki tane de seçebiliriz. Mesajlara bakıyorum. Kendini özgür bırak. Hayatın kontrolünü yeniden eline alma vakti gelmedi mi? Geldi diyor. Kendine çitler ördün. O tek olabilir diye de bir mesaj var. Şimdi ikisini birleştirip yorumlayayım. Aradığı romantik partnerle zaten karşılaşmışsın. Aklındaki o kişi senin için aslında tek olabilir. Bu ya da siz onun için vazgeçilmez ve tek olabilirsiniz. Bu partnerle zaten karşılaştığınızı söylüyor. Fakat karşı tarafın çitleri olabilir. İnatçı bir yapısı olabilir. Kıramadığı, artık vazgeçemediği sabit düşünceleri olabilir. Onu çitinden çıkarmak size kalmış gibi. Yok eğer bu çiti ben ördüm ve buradan çıkmak istemiyorum, niyetim yok diyorsanız yeniden, yani bu hayatınızdaki bir düzen kaybolmuş gibi bu inatla birlikte, bu kıramadığınız her neyse ona karşı bir öfke olur, bazı durumlara karşı hırslanmış olabilirsin, bir gurur olabilir, ego olabilir. Bu duvarı yıkman gerekiyor ki o tek olan, sana ait olan kişiye ulaşabilesin. Peki eğer kimse yoksa tek geçeceğiniz biri hayatınıza girebilir. Yalnızlıkta inat ediyorsanız bu yalnızlığınıza ilaç gibi gelecek birinden bahsedebiliriz.
Onsuz bir sıkışma enerjisi de hissettim ben bir. Yalnız kalma, sıkışma, mutsuz olma. Ama hani adım atmam ya da işte aramam, sormam bir daha. Böyle bir de şarkı vardı ya, yalvarsam bile Allah'a diyorsan sanki burada kendini serbest bırakacaksın. Özgür bırakacaksın. Sonrası yani sanki olanlar olacak gibi hissettim. Şimdi bir bakıyorum. İki enerji aslında burada üst üste çıkmış. Yani siz bir balık olarak çıkmışsınız, o bir balık olarak. Üst üste kapanan iki enerji var. Aslında siz bu insanla birbirinizi tamamlıyorsunuz, bunu söyleyelim. Bir tamamlanma enerjisi ben görüyorum bu insanla. Evet, kaldığım yerden devam edeyim. Şöyle bir krem arayışına girdim. Orada vardır diye bir eğildim. Başka bir çekmecedeymiş. Şimdi sevgili dostlar. Tamam, buradaki yapıdan bahsettik. Şurada bir aramam sormam meselesinden bahsettik. Sonra açıyorum. Kalbinde tomurcuklanmış bir sıkıntı var aslında. Yani bu çok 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 aslında kastığınız bir şey gibi. Aynen şu çit meselesi gibi. Yani kendinize duvarlar örmüş olabilirsiniz. İçinden çıkılmaz bir hale gelmiş gibi. Siz sustukça karşı taraf sustukça, siz adım atmadıkça karşı taraf adım atmadıkça gibi. Bir denkleşememe enerjisi var gibi hissettim. Böyle bir şey var. Kalbinizde ama bu ilişkiye dair bir sıkıntı var. Burada bakın görüyorsunuz tam şurayı. Yani oluşan o enerji sizi sıkıştırıyor gibi. Aslında şurada inat etmek kalbinizi sıkıştırıyor. Bir serbest bırakırsanız her şeyin yoluna girdiğini göreceksiniz. 3 rakamı var. 3 rakamı aslında bir bekleyiştir. Karşı taraftan adım bekliyor olabilirsin. Karşı taraftan bir yeşil ışık bekliyor olabilirsin. O ışık gelecek ve hanenize doğacak, pencerenize doğacak, kalbinize doğacak olabilir. Ve onunla birlikte o pencerenize yıldızlar yağmış gibi. Çok güzel. Yani güzel oluşumlar var. Bu ilişki üzerinde hani bir takım olasılıklar, bir takım imkanlar, bir takım şartlar bu ilişkiyi destekleyecek olabilir ve iki kişiyi yukarı taşıyacak olabilir. Pencere güzel. Tertemiz bir sayfa açmak gibi de hissettim. Çerçevesi belli olan bir ilişki yaşamak gibi de hissettim. Yani böyle bir şeyiniz var.
Daha düzeyli, daha seviyeli, daha anlamlı bir tarafa çekebilirsiniz bu ilişkiyi. Ya da genel hatları senin için belirli olan bir işte ölçün, bir ayarın, bir şartın, bir şeyin varsa buna uygunluk sağlayacak bir birey de hayatınıza girebilir. Aşk hayatın yeniden şekil alıyor desem yeri. Bağlantılar o kadar güzel kurulmuş ki. Bakın sizin aşk hayatınız şekil alabilir veya hızlanabilir. Yoğunluk var. Bakar mısınız? Boşta hiçbir şey yok yani. Anlamsız bir görüntü yok. Boş çıkan bir görüntü yok. Şimdi siz bir ayar vermişsiniz bir şeylere. Yani bir çatı oluşturmuşsun. Kendince bir ortam oluşturmuşsun. Bu ortama o kişiyi davet edecek olabilirsin. Kendince böyle bir çatılı yerde bekliyorsun veya karşı taraf bekliyor olabilir. Bu ortam hazır, kurmuş vaziyette. 5 rakamı ama o çatının içerisinde var, evin içerisinde. Pişmanlık duyan birine de işaret edebilir. Yani her şey hali hazırda varken kullanılmayan bazı fırsatlar yüzünden o kişiyle aram bozulmuş olabilir. Ama tekrardan sistem iki kişiyi bu çerçeveye sokmaya hazır gibi. Bir horoz görmüştüm bir yerlerde şöyle çevirirken. Evet, adeta ötmüyor, kendini parçalarcasına diyeyim ötüyor. F harfi olabilir, E harfi olabilir, S harfi olabilir. O kişinin isminin içerisinde. Çok fazlasıyla öten bir horozumuz var. Tepeye böyle gagasını kaldırmış. Bağıra bağıra ötüyor artık. Duymanız gerekiyor bazı şeyleri. Anlamanız gerekiyor bazı şeyleri. Karşı taraftan bazı sinyaller alacak olabilirsin. Karşı taraf bir konuşma başlatacak olabilir. Bir yazışma gibi de hissettim. Mesajlar gibi. Sizin tarafa gelen, sizden ona giden vesaire. Böyle bir enerji gördük. Aklınızda bu kişiyle birlikte olma hali mevcut. Yani birlikte olma derken bir çatı altında görüşme olabilir. Bir yuva kurmak olabilir. Ev çıktı yine. Bir kafesin üstünde ev çıktı. Kafesin kapağı açık, içinde siz dolanıyorsunuz. Bakın kafesin kapağı açık olmasına rağmen oradan çıkamamanız sanki şu çitleri andırıyor gene. Ama üzerine bir çatı kurulmuş. Yani birlikteliğinizi daha samimi bir şey üzerine kuracak olabilirsiniz. Daha geleneksel çerçeveden yaşayacak, yürütecek olabilirsiniz. Ama iki insan birbirini karşılıklı görmüş, yüz yüze bir görüşme olabilir. Yüzüne hasret kaldım, kendine hasret kaldım diyorsan bu hasret süreci bitebilir. Çatılı, üstü kapalı bir mekan diyeyim. Mekan sıkıntısı çekiyorsanız özellikle böyle bir mekanda, daha doğrusu daha tam içine girmemiş iki kişi çatısında. Sonra yani karşılıklı görüşmede çok sevinç doğmuş gibi, mutluluk doğmuş gibi, hayatınızın anlamı gelmiş gibi hissettim. Yani burada büyük uçurumlar yok. Artık şu an enerjisinde sorun olan bir şey yok gibi. İki kişi de yola gelmiş olarak çıktı. Hep haneler var, hep evler var.
Şimdi bu ilişki bazen sizi güldürmüş, bazen sizi hüzünlendirmiş gibi. Yani bir neşeli yüz var, bir böyle asık surat var. Şu an modunuz asık surat şeklindeyse, böyle istediğimi alamadım, olmadı, yine beklediğim olmadı, işte yine cevap gelmedi, yine şu şekilde oldu vesaire. Böyleyse yüz gülüyor sonrasında. Çok güzel bir şekilde yüz gülüyor. Bu kişi espri kabiliyeti yüksek biri de olabilir. Sizi sevindiriyor, neşelendiriyor, yer yer böyle kahkaha attırıyor olabilir. Ya da onun o enerjisi size mutluluk veriyor olabilir. Yine aynı enerjiyi almak var. Pek bir keyifli çıktı iki tarafta. Tek taraf değil bakın, iki tarafta çok keyifli. Her yerde de ev yazıyor, ev yazıyor. Bu çok açık şekilde belli. Şurada ev yazıyor. Şurada biraz önce de gördüm. Dediğim gibi hayaliniz işte evet o benim ruh eşimdi, o benim kalbimin diğer yarısıydı. Ya da tensel anlamda uyumlanıyorduk ya da şöyleydik ya da böyleydik, artık burası sizde. Burada hani hayatınıza dahil etmek var. Ya da bu kişiyle ev yuva kurmak istiyor olabilirsin. Birliktelik istiyor olabilirsin. Birlikte yaşamak istiyor olabilirsin vesaire. Çok kabul edilmez bir enerjisi var gibi hissetmedim. Hayatınıza yeni girecek olan biri ise de ya da eski aklınızdaki düşündüğünüz kişi için beni dinliyorsanız evi olabilir, onu da söyleyelim. Evi olabilir bu insanın. İyice açılsın da öyle bakayım. İki kişi baldan evini yapmış, içine de girmişler. Tabii bu düzen kurmak, ev yuva kurmak, ilişkinin enlerini görmek, tatlı bir zaman geçirecek olabilirsiniz siz karşı tarafla. Peki hep baş başa olmak var. Ya bir şeyin devamının gelmesi gibi. Planlarınız her neyse. Yani belki bir buluşma planı da öncesinde hani bir noktada anlaşılmış fakat bu buluşma gerçekleşmemiş olabilir. Sonrası yine bakın iki kişinin kafası kalp olarak bir yerde çıktılar. Öncesi sanki bir plan yapılmış ama o plan dahilinde buluşulamamış, görüşülememiş, anlaşılamamış olabilir. Sonrasında güzel. Ya birbirine çok şu an enerjisini anlayabilecek iki insan var. O olgunluğa erişen iki insan var. Ben bunu söyleyebilirim. Yine ev çıktı, bakar mısınız? Şunlar evin camları ve camda sizi bekleyen biri var gibi.
Peki. Ya da işte bir uzaklara dalmak vardır ya, bir camdan bakmak, düşünmek, hayal etmek vardır ya. Orada sizi düşünüyor olabilir. Siz onu düşünüyor olabilirsiniz. Eski eşiniz olabilir. Hani yine tekrardan şuradan girse, şu kapıdan gelse ya da ben şurada bulunsam, şuraya gitsem şeklinde bir yapı çıktı burada. Yalnız şey derler ya, şeytan ayrıntıda gizli. Bu çatının içerisinde iki kişi daha var. Bu ilişkiyi yöneten farklı kişiler de olabilir. Daha önce o işte plan yapılmış, görüşülmemiş falan dedik ya. Bu ilişkiyi tek başına yönetmiyor olabilir karşı taraf. Bu yüzden dolayı bir noktada durmuş olabilir. Kendi kalbiyle, kendi düşünceleriyle gelmediğini hissetmiş olabilirsin. Ama sonrasında tek başına şu camda. İki kişinin görüntüsü sonrasında kaybolmuş gibi hafiften. Yani çok bir hükmü kalmamış o kişilerin. Ailesi olabilir, başka arkadaş ortamı olabilir vesaire. Şurada yine bir bayanın suratı gülüyor. Şunlar saçları gibi düşünün. Yalnız bir bayansanız buraya ayrıntıyla söyleyeyim. Parantez içinde mi söyleyeyim, dışında mı söyleyeyim? Bir bayansanız iki saç düşünün. Bir sağa atılan, bir sola atılan. İki enerji var sizin için. İki insan var. Kısmetiniz birken ikiye çıkacak da olabilir. Özellikle bayansanız diyorum bakın. İki kısmetiniz var sizin. Biri şurada atlı arabalı bir insan çıktı. Biri şurada tek başına, yani pek bir şey görünmedi ama diğerinin var. Bunlar geldi. Mektup dedik ya, orada çok fazla mesajlaşma var. Ya da mesajlaşma isteği olabilir. Hani eskisi gibi muhabbet etsek, aramız düzelse, konuşsak, ortamımızı tekrardan yapsak. Baykuşlar. Baykuş haber anlamını da taşır. Gece vakti gelecek bir mesaja da işaret edebilir. Hatta bu insan bir gece vakti gelebilir. Şöyle gösterelim. Baykuşlar gece vakti haberini işaret ediyor. Orada bir horozdan bahsetmiştik. Burada baykuş şeklinde geldi. Tabii baykuş bilgeliktir. Yani bu insan geldiği zaman düz yollardan gelsin, beni yine şu labirent etkisine sokmasın diyor olabilirsin. Yine gelse yine başlasak ortada kalır bu ilişki diyor olabilirsin. Ama buradaki bilgelikten dolayı olayı zaten özel bir yere çekeceğini, zeminini sağlam şekilde kuracağını söyledik. Onun için şu labirent etkisinden ya da yani şu anın enerjisinde ben zaten labirentteyim, bir çıkmazdayım. Ve artık hani onunla birlikte özgürleşmek istiyorum diyorsan o labirent etkisinden çıkaracak bir mesaj da gelebilir. Hayatına bir anlam tekrardan yükleniyor. Bakalım şeytan enerjisi veya kılıç üçlüsü var mı? Kader çarkı var. Bakın iki enerji var. Bayanlar, özellikle bayanlara söyleyeceğim. Tabii bir erkeksen yine öyle olabilir. Bir andaki kısmetin hayatınıza gelmesiyle birlikte belki hani bir noktada acaba hangisi benim için doğru seçenek diyecek olabilirsin. Ama kalbinin sesini dinlemek zorundasın. Peki. Aşıklar kartı var. Çok güzel geldi ya. Çok güzel. Tabii bazı dengesiz süreçler şurada mevcut. Yok değil. Şu kart geldiği zaman diyorum ya, aslanınız kaplanınız geliyor. Hadi bakalım. Şimdi böyle iki tane enerji çıktı dedik hatırlıyorsanız. Şimdi şu şekilde yorumluyoruz o zaman. Şimdi eril dişiline bakmayalım ama orada bir temas ettiğim nokta kahve falının altında çıkan kesinlikle bir bayan enerjisiydi. Fakat burada erkeksin bayansın fark etmiyor. Karmik eş üzerinize yük oluyor olabilir. Karmik bir ilişki diyelim. Burada geleneksel bir ilişkiniz var zaten. Bu yönden yürütmeye çalıştığınız bir şey de var. Görev olarak görülüyor artık şu an enerjisinde. Yani bu ilişkide aşk yok, bu ilişkinin tadı kalmadı. Biz belki ayrılma sürecindeyiz ya da öylesine devam ediyoruz. Evde iki yabancı gibiyiz ve ben başkasına gönlümü kaptırdım. Başkasını seviyorum, başka yerde olmak istiyorum. Ait hissettiğim yer başka bir yer diye de düşünüyor olabilirsiniz. İkilikler bundan var. Ama sizi bağlayıcı bu ilişki. Yani şu ilişkiden kopup da şu tarafa geçemiyor olabilirsin. Şeyden seçmiştik değil mi? Bundan seçmiştik. Evet. Şey alacağım. Eril dişil alacağım. Peki şundan alalım.
Ya sanki karşı taraf bir her şeyi berbat etmiş gibi, eline yüzüne bulaştırmış gibi. Ve bu noktada sanki her şeyi düzeltebileceğini, hala umutlarının bitmediğini görüyoruz. En sona bırakıyordum ama bu güzel geldi. Her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi. Ve şuraya baktığım zaman berbat ettiği bir yapısı var. Yani işte o inadını kırabilseydi ya da bir noktada hani böyle samimiyetle gelmemiş olabilir. Açık kalplilikle gelmemiş, yüreklilikle gelmemiş ya da cesaret eksikliği olabilir tamamıyla. Ya da maddesel anlamda ya da beklentilerinizi diyeyim karşılaması biraz uzun sürmüş olabilir. Ve bu yüzden dolayı bir eline yüzüne bulaştırmış açıkçası. Sonra da geçmiş taş başına oturmuş diyeyim. Neden? Sonra da sanki kendini suçsuz gibi hissetmek. O pişmanlık enerjisinden çıkmak için farklı bir kafaya geçmek, kendini haklı bulmak gibi. Bir de yani onlar yetmezmiş gibi çitini örüp oturmuş içine. Sonra ne var? O iki enerji arasında kalmak. Yani illa bir kişi daha olması gerekmiyor. Belki işte ailesiyle sizin aranızda kalmak. Vazgeçemediği enerjiler vardır maddi yönden belki. Materyal dünyasına çok takılıdır. Yani öyle şeylerden vazgeçememişti, dengeye gelememiş olabilir. Ama kendini çıkmaza sokmuş gibi. Biraz kendini zorlamış gibi. Yani ne yaptıysa kendine yapmış gibi. Yine tabii ben de bu ilişkiden yara gördüm. Mutlu olmadım ya da bir noktada beni zorladığı enerjisi olabilir. Ortada kalmış sizin ilişkiniz açıkçası. Kılıç dörtlüsü ortada kalan bir takım durumlardan bahseder. Geçici bir bekleyişten bahseder. Yani bir hayatını bir sanki mola dönemine sokmuş gibi bu ilişki veya hani bilerek basılan bir şey var gibi düğme diyeyim. Sanki o düğmeyle birlikte ilişki yapınız donmuş gibi. Tekrardan aksiyon, tekrardan şöyle bir hareketlenme başlayacak olabilir. Ya bundan sonrası güzel gelmiş. Şimdi bu insanın kutsal alanı olabilir. Bu insanın tabii yaşam tarzı çok farklı olabilir. Karmik eşi olabilir. Ama kendine ayırdığı farklı bir dünyası, farklı bir alanı da olabilir. Bu kişinin bir evi olabileceğinden bahsetmiştik. Kendine özel bir alan açmış da olabilir. Burada sanki sizi çağırıyor, sizi istiyor gibi. Sunak, dualar, mumlar. Yine tabii sizin böyle bir alanınız vardır. Bu alanı onun için ayırmış, onun için açmış, dualar ediyor olabilirsiniz. Bir imajine etme meselesi vardı ya. Bir hayal etmek. Belki de hani dedik ya pencereden bakarak bir hayal etmek gibi. Bir şeyleri düşlüyor, bir şeyleri tekrardan yapılandırmaya çalışıyor gibi. Yani çok hayalci enerji çıkmamış. Hani bir noktaya kadar evet hayal etmek, bir şeyleri hayallerde yaşamak, tamamlamak gibi bir enerjiyi hayallerde çoğaltmak Tensel enerji de olabilir. Yani orada tamamlamak var. Ama sonrasında harekete geçecek olabilir. En azından böyle bir sabrettiğiniz noktada bu insandan güzel enerjiler alabilirsiniz. Yani şu artık sabır meselesini geçmiş bir başka boyutta inceleyecek olursam, şu sadece inat, gereksiz hırs, gereksiz inat, gereksiz bir ego, bunlar olabilir. Yani sabrın haricinde bir şey gibi. Kader çarkı geç gelen bir takım enerjilerden bahseder ama şansı getirir, uğuru getirir, bereketi getirir. Size de aşkı getiriyor. Aşk, bu insanla bu düzeni tekrar kurmak, birleşim ve dengeye gelmek var. Aklınızda bir kişi yoksa aşk hayatınız şekillenebilir. Hayatınıza biri girebilir diyelim. Sabırlı, olgun, güçlü bir insan gelebilir. Ya bu sizin zaten dünya kısmetinizmiş. Dünya kartı var. Orada da evler çok sık çıkmıştı. Dünya evine girmek de olur. Bu dünya kartı. Barışmak bakın. Bayan elinde tuttuğu çubuklar barışmak. Bayağı bir dolambaçlı yollar çıkmış gibi. Ama bu dolambaçlar bitiyor. Biraz oyun yapan bir tarzı varsa, biliyorum o çok oyuncudur ya da çok stratejiktir falan diyorsanız, sanki şu kartta böyle gözü bağlanmış bir insan var ya, böyle bir körebe oynamak var ya, sanki böyle kendince oyunlar yapıyor gibi. Böyle bir şey ama aşk var mı? Var. Size aşık mı dersem aşık. Arada kimyasal çekim çok fazla. Manyetik çekim çok fazla. Sonrasında bakın aşka boyun eğip gelmek var. İstemek var. Peki böyle bunlar geldi. Başka ne söyleyebiliriz? Evet. Ya aşk varsa tamamdır. Ve aynı zamanda dengeye ulaştığınızı söyledik. Tabii heba olduğunu düşündüğüm bir zaman dilimi de olabilir. Ya da yaptığın emekler, çabalar boşa gitti de diyor olabilirsin ama burada hiçbir şeyin boşa gitmediğini göreceksin. Onsuz hayat anlamsızsa ya da aşksız hayat anlamsızsa böyle bir şey var. Çünkü şurada kendini güçsüz bulmak, eksik bulmak, mutsuz bulmak, terk edilmiş hissetmek, soğuk bir enerji var. Kar yağıyor. Yani karşı taraf açısından bakacak olursak hasta veya rahatsız da olabilir. Ya da psikolojik anlamda iyi hissetmiyor olabilir. Rehberlik aldığı bir takım kimseler, bir takım yerler var gibi. Bir destek alıyor gibi. Bunu görüyoruz. Başka ne var? Yani gitmiş ama gittiği alan kurak bir alan. Yani yolu güzel bir yol değil. Oradan dönecek olabilir bu insan.
Şuna bir bakalım. Her şeyi düzelteceğim, benim hala umudum bitmedi şeklinde mesaj gelmişti. Açıkçası hem kendini hem sizi yakmış olabilir ama bir noktada tekrar düzeltmeye çalışacak. Mesaj atacak olabilir dedik ya. Bir gece vakti dedik. Yani işin ilerleme olasılığı çok yüksek. Yani şurada tensel enerji de çok fazla. İsteyerek gelmek var, arzu ederek gelmek var, aşık olarak gelmek var. Peki bunları gördük. Ekstradan mesajlar alacak mıydım? Herhalde bu kadar. Her şeyden alacağım. Rumi'den alacağım. Peki bir mesaj alıyorum. Asaların içi olanı. Beni mutluluğuna çağıran kim olursa olsun sadece neşeli bir yüz görecek. Orada ne dedik? Suratlar bir gülüyor bir asık. Bazen güldürmüş. Hani esprili bir insan olabilir dedik. Ya da ondan aldığınız enerji sizi keyifli kılmış, mutlu etmiş. Yüzleri güldürmüş, kalbi sevindirmiş olabilir. Geliveriyor yanınıza ve güldürüyor yüzünüzü açıkçası. Peki. Kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Yorumlarda buluşuyoruz. Hoşça kalın.